Bugün dolandırılmaya çalışıldım. O kadar profesyoneller ki inanamıyorum. Bir telefon aradı beni. Alo dedim. Ben polisim dedi. Emniyet müdürlüğünden arıyorum. Buse ile mi görüşüyorum? Evet dedim, ben Buse. Bir korktum. Polis arıyor. Tövbe bismillah, ne oldu falan. Dedi ki Buse ile birlikte sosyal medya hesabı size mi ait? Evet dedim. Bir videonuzun altında size birçok hakaret edilmiş dedi. Olası bir şey. Hakaretten bol ne var videoların altında? Ben de evet ya ediyorlar dedim. Ondan sonra dedi ki sizi seven bir kullanıcı o hakaretleri sizin adınıza şikayette bulundu. Bu şikayet için sizin karakola gelmeniz gerekiyor. İnanılmaz beyefendi konuşuyor ve arkadan gelen sesler şu. Duyuyor musunuz? O kadar fazla bilgi verdi ki benimle alakalı. İnanamadım. Şu noktada dikkat etmeniz gerekiyor. Çok ama çok işi profesyonele dökmüş durumda bu dolandırıcılar. Şu anda da beni takip ediyor. Sizinle alakalı tüm bilgilere sahip oluyorlar. Bu depremler, yangınlar neden oluyor şimdi anlıyor musunuz arkadaşlar?